Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. Bugün sizlerle arkadaşlar eFootball Ligi'ne başlıyoruz. Ben Ramazan Şener arkadaşlar ve kardeşim Kaan. Yani arkadaşlar Adsız P U B G YouTuber arkadaşlar. Onunla birlikte eFootball Ligi'ne başlıyoruz. otuz sekiz maç olacak arkadaşlar. Her gün birinci olarak ben atacağım. İkinci olarak arkadaşlar Kaan video atacak. Bu şekilde on dokuz tane ben, on dokuz tane Kaan olmak üzere arkadaşlar otuz sekiz maç yapacağız. Ve ligin sonunda arkadaşlar kazanan büyük ödülün sahibi olacak. Eğer arkadaşlar bu konsepti beğenirseniz farklı ligler, farklı konseptler de yapabiliriz. Yorumlarda önerilerinizi ve isteklerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Şikayetlerinizi yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Kaan'ın iki hesabı olduğu için arkadaşlar bazı videolarda Kaan ikinci hesabıyla da maça girebilir. Bilginiz olsun diyelim. Ve o zaman hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar eFootball Ligi'ne başlayalım. Ve arkadaşlar sezonun ilk eFootball Ligi maçı başlıyor. Fenerbahçe arkadaşlar Xabi Alonso'yla, Kaan da arkadaşlar eski takım Rodriguez Kumando'yla arkadaşlar. O zamanlar taktikler biliyorsunuz sadece takımlara özeldi. Kaan o yüzden onu seçmişti arkadaşlar. Sonra Galatasaray yapar onu. Bu şekilde arkadaşlar ve ligin ilk maçı başladı. Rodri'den Forlan arkadaşlar. Forlan'dan Romario'ya. Biliyorsunuz arkadaşlar Romario benim zaten kanalın ilk çıkardığım arkadaşlar. Kanalı açtığımda ilk çıkardığım epik eFootball'a başladığımda. O yüzden bende anısı çok büyük arkadaşlar. O yüzden bu hesabı seçmek istedim. Ee, Romario'dan şimdi şeye veremedik. Bu şekilde. Bu arada ben hemen evet, bir maç durduğunca bir stadyum sesini kısacağım. Ama çok rahatsız etmiyordur zaten. Ben hemen maç durunca kısarım. Sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar Rodri'den şimdi Bale'a, Bale'dan arkadaşlar aşağıya doğru Gnabry'i. Bu arada arkadaşlar maçtan önce bir tık şey yaptık. Bir ön maç yaptık. Kaan beni üç sıfır yendi. Ama lig başlamamıştı iyi ki. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Bu arada ben hemen şu oynanış ayarlarından... Dur, oynanış ayarları değilmiş. Hemen arkadaşlar şu sesten stadyum sesini falan şöyle bir kısayım arkadaşlar. Anlatım zaten kullanmıyoruz. Sağ sesi de biraz kısalım. Sonuçta arkadaşlar videoya nasıl gittiğini bilmiyorum. O yüzden şu şekilde yaparsak bence mükemmel olur. Zaten sesimi ben arttıracağım arkadaşlar. Sesimde sıkıntı yok. Bu şekilde güzel bir lig olur inşallah arkadaşlar. Dediğim gibi önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Bale bu Bale'dan bu arada şeye verdik. Bale'da bomba özelliği var biliyorsunuz. Daha geçenlerde almıştık. Johan Cruyff'tan aşağıya gördük Kaan. Neymar. Neymar Junior. Neymar Junior. Kaan biliyorsun arkadaşlar çalımcı bir arkadaş. Hop tuttu Abbiati. Köşeye tuttu arkadaşlar. Rodri'den Bale. Bale alabilir misin? Alamadık. Cannavaro çok iyi arkadaşlar ya vallahi. İnşallah nazar değer. Şöyle. Tony Adams. Tony Adams'tan aşağıya verelim. Tony Adams da bu arada gerçekten hakkını veren bir beleş kartlardan bir tanesi. Romario kaç diyeceğin? Aa, veremedim. Niye veremedim? Edgar Davids, Johan Cruyff. Johan Cruyff'tan önce bıktım. Videodan önce Kaan Johan Cruyff'la bir oynuyordu. Ne biçim ara paslar atıyor arkadaşlar. Tüm takımda da tek pas var Kaan'ın. Bilginiz olsun. Öyle oynuyor yani. Tik taka'nın fena yani. Tik taka'nın en iyi şekilde oynuyor arkadaşlar. Gnabry Cruyff. Döndü Johan Cruyff. Şöyle verdi Tony Adams'a. Tony Adams'tan Gareth Bale'ye. Bale'dan Cannavaro yine aldı topu. Aşağıya gördük Kaan. Fark ettik. Neymar. Oy iyi geçti lan. İyi geçti. İyi geçti. İyi geçti arkadaşlar. Şöyle tekrar geri verdik. Şöyle verdik şimdi. Git dedik. Cannavaro gelmeden.
Şöyle bu hayır, çok güzel. Çok güzel şuttu lan. Arkadaşlar bir de uzaktan attık ha. Vallahi çok güzel şuttu. Direkt patladı. Direkt de patladı. doksan direğine patladı. Tam doksanaydı arkadaşlar vallahi gol olsa. Şöyle verdik Rodri. Rodri veremedi. Ee, şöyle aşağıya gör şimdi. Oradan Kante. Kante'den Forlan. Forlan aldı mı? Forlan. Forlan <laughs> diyor. O kadar da değil. Verdik Bay Bale'a. Bale alamadı. Bale niye alamıyorum? Bale. Aman diyeyim kaçırmayalım araya. Çıkarır gibi yaptım, çıkarmadım. Hop. Ay attı lan. Arkadaşlar Cruyff zaten böyle bir şey arkadaşlar ya valla. Adam her türlü fiziksel teması da var bu adamın ya. Bu nasıl bir şey abi? Vallahi arkadaşlar golü yedik, yapacak bir şey yok. Rakibe hediye etti topu arkadaşlar resmen. Oy ne biçim müdahale lan o Beckenbauer, ne yaptın oğlum? Sen tehlikelisin ha. Şöyle verdik. Hocam dikkat edelim. Johan Cruyff. Kaç oğlum, adam kaleci çıkardı yanlışlıkla ya. Çıkardım kaleci. Of helalsin. İkinci video Kaan'ın kanalında gelecek, bilginiz olsun. Bu arada kaleci çıkarmışım ben yanlışlıkla. Yanlışlıkla mı acaba bilmiyoruz. Şöyle verdik. Romario. Romario'dan uzak yere aman çok yakın. Aha sekti. Momentum oldu. Momentumla attık. Resmen abi. Bir dakika momentum izleyelim Kaan, geçme. Arkadaşlar burada saçma bir şekilde vurdum. Burada ne yaşandı anlamadık. <laughs> Momentum oldu arkadaşlar. Yani bildiğiniz momentumla gol attık. Tony Adams'tan Bale'a, Bale'dan tekrar Rodri, Rodri'den Bale'a bir de sevinciyoruz ya. <laughs> Yine aynı şey yaşanır mı diye düşündüm. Yaşanmadı arkadaşlar. Bir daha yaşanmasın zaten böyle. Momentumla attık maalesef. Şöyle. Dikkat. Kaleci al kaleci, aman diyeyim. Hücumcu kaleci biliyorsun arkadaşlar Abbiati. O yüzden böyle şeyleri hızlıca yapabiliyor. Edgar Davids'ten Bale'a. Bale'dan Rodri'ye. Rodri'den Bale'a. Çift vuruş yapmadı ya. Bu Bale'la biraz çift vuruş geç mi geliyor size de öyle mi durum? Ben Bale'la çift vuruşu geç yapıyorum her türlü ya. Bir bende mi sıkıntı var acaba? Şöyle bakayım. O faul oldu. Şimdi arkadaşlar tabii ki taktiğimizi yapacağız. Şöyle verdik hocam. Kaleye vurduk. Bakalım gol girer mi? Ay la çok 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 fazla falsolandı. Daha yani yukarı gidip böyle falsolanması lazım. Biz direkt falso attık arkadaşlar. Cruyff defansa kadar geliyor adam. Öyle bir adam. Rodri, Bale, Bale'dan Forlan, Forlan'dan Romario. Gol hocam, gol gol. iki bir oldu arkadaşlar. Öne geçtik Romario'nun golüyle. Çok güzel plase attı arkadaşlar. Şimdi daha dikkatli oynamamız lazım. Kaan hücuma çekti bu arada. Evet arkadaşlar Kaan oyuncu değiştirmiş. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle verdik. Oo, Gnabry'e geçti miydi? Şöyle çektik hocam. Dikkat edelim. Çok güzel. Gnabry. Gnabry'den Bale.
Şimdi Neymar. Neymar aldı. Neymar'dan tekrar biz aldık. Çok iyi. Tony Adams. Bale. Bale. Attık Bale'a. Haydi Bale. Haydi Bale. Abi vallahi yapamıyorum arkadaşlar ya. Çekip vurmam lazım. Vuramadım. Şimdi orada Rodri. Rodri'den Forlan. Vur artık Forlan ya. Akşam oldu. Arkadaşlar vuramadık orada bir türlü. Şimdi Kaan iki diş çekti. Şimdi şöyle hemen verdik. Korner taş taş bizim korner diyorum ben. Taşı aldık. Bale. Bale'dan şöyle döndü. Ver dedik. Çok güzel yere kaçtı. Haydi Bale. Aa, bomba atamadı. Orada bir arkadaşlar bir oyun bir laga girdi. Atamadı orada ya. Vay be. Şansa bak. Of, çalıma basıyorum arkadaşlar. Vallahi bak. Ben oyunda çok çalım yapan biri değilim de. Vallahi yapamıyorum herhalde ya. Ben, ben ne yapamıyorum? Sıkıntı var. Dur bakayım. <laughs> Yok, ben de yapamıyormuşum arkadaşlar ya. Onu fark ettim. Onu bir öğrenmem lazım. Çalım pek bilmiyorum arkadaşlar ben oyunda ya. Kaan biliyor. Şöyle. Ay o, of, oğlum bu arada Bale'in Bale'in rövaştasını deniyordum ha. Olmadı ama. Şimdi o zaman ancak tiki taka ile yapacağız ya. Başka türlü onu bombaya attıramayız. Böyle yapacağız tiki takayı. Şöyle verdik. Aha, ne oluyor oğlum? Kaan da kafası karıştı. Şöyle. Forlan ver artık abi. Çok yavaşız ya. Ve maç bitiyor arkadaşlar. İlk maçı iki bir kazanıyoruz. Ama tabii ki arkadaşlar lig otuz sekiz maçtan olacak. O yüzden bakalım ligin sonunda arkadaşlar kim kazanacak. Siz de arkadaşlar tahminlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Öbür videodaki Adsız P U B G'deki videoyu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.